Bundan bahsetmek istiyorum. Organ bağışı. Hepimiz biliyoruz ki yaşamın en değerli varlığı sağlıktır. Sağlığımızı korumak için elimizden geleni yaparız. Peki ya bir gün tüm bu çabalarımıza rağmen sağlık sorunlarıyla karşı karşıya kalacak olursak ve tek umudumuz organ nakli olursa? İşte size çok uzağımızda olmayan bir örnekle anlatmak istiyorum. Bugün Rize'nin evladı kardeşimiz 16 yaşındaki Eset Bekçi'ye 21 Aralık 2018 tarihinde kalp destek cihazı takıldı ve 5,5 yıldır kalp nakli bekliyor. Ankara Cebeci Çocuk Hastanesi'nde süren uzun soluklu tedavi süreci sonunda <clears throat> kullandığı kalp destek cihazı ve aldığı birçok ağır ilaçlar artık yeterli gelmediği için 15 gün önce bir operasyon geçirdi. Bu operasyon sonucunda hiç toparlanamadı. İdrar çıkışı yok, tansiyonu dengesiz, daha da kötüleşince önce entübe sonrasında ECMO'ya bağlandı. <clears throat> Yapılacak her şey yapıldı, tansiyonları hiçbir zaman düzelmedi. Tek yol her yol denendi. Artık Esila'nın tek çözümü acilen kalp nakli olması. Bugün bunu duyurmak için sizlerle bir aradayız. ECMO durdukça diğer organları zarar görüyor. Nakile kadar sadece yaşatıyor. Esila'nın artık vakti kalmadı. Durumu çok kritik. Esila'yı yaşatmak için Esila'nın sesi olmalı, sesimizi duyurmalıyız. Organ bağışının önemini Esila'nın sözleriyle özetlemek istiyorum. Organlarınızı cennete götürmeyin. Onlara cennette değil, burada ihtiyaç var. Esila başta hemşerisi olan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere herkesten yardım bekliyor. Hadi Esila'ya kalp olalım, sesimizi duyuralım. Organ bağışı tıpkı kan bağışı gibi bir insanın hayatını kurtarabilecek bir iyiliktir. Kendi rızamızla vefatımızdan sonra organlarımızı ya da dokularımızı ihtiyacı olan hastalara bağışlayarak onlara yeniden bir yaşam şansı verebiliriz. Bir organ bağışı bir hayat kurtarabilir. Nakil bekleyen Esila'ya umut ışığı olabilir. Organ bağışı sayesinde her yıl binlerce insan ve Esila'mız hayata dönebilir ve sevdikleriyle daha nice güzel yıllar geçirebilir. Ne yazık ki ülkemizde organ bağışına olan ilgi hala yeterince yüksek değil. Örneğin ben bugün vefat etsem 19 yaşında organ bağışı kartı bulunan bir genç olarak doku ve organlarımın benden sonra başka bedenlerde hayat bulmasını beklerim. Ama hastanede gözü yaşlı anneme sorsalar ve annem bu hususta benim organ ve dokularımın alınmasına izin vermezse benim organ bağış kartım olmasına ve reşit olmama rağmen benim organlarım başka bedenlere hayat veremiyor. Başkasının karanlığını aydınlatamıyor. Bu durum birçok hastanın umutsuzluğa kapılmasına ve hayatlarını kaybetmesine neden oluyor. Organ bağışı konusunda bugünkü farkındalık çalışmamız toplumda önemli bir yer kapsıyor.
<clears throat> Organ bağışı konusunda birçok yanlış inanış var. Bu inançların ortadan kaldırılmasında destek olmak için Rize Devlet Hastanesi Organ ve Doku Nakil Biriminin hazırladığı standtan detaylı bilgiyi alabilir ve organlarınızı vefatınızdan sonra bağışlamak üzere başvuru formunu doldurabilirsiniz. <clears throat> Unutmayalım ki her birimiz bir gün organ nakline ihtiyaç duyabilir. 21 Aralık 2018 tarihinde kalp destek cihazı takılan Esile kardeşimiz gibi. Bu nedenle organ bağışı umudun sembolüdür. 5 yıldır kalp nakli bekleyen Esila'nın yaşamına bir kalp umut ışığı olabilir. Bugün kalplerimiz Esila için atıyor. Yaşam veren kalbi de ona armağan ederiz inşallah. Teşekkürler.
Hüseyin.
Şimdi Sayın Valimizi günün anlam ve önemi için, organ naklinin konuşması önemi için konuşmaya davet ediyoruz. Buyurun.
Çekimi payakta önümüze gel.
Değerli belediye başkanım, kıymetli rektörüm, İl Genel Meclis Başkanımız, Sağlık Müdürümüz, değerli hanımefendiler, beyefendiler, hepinize